Onur ben gidiyorum, sen kaldın. Hayır sen gelmeyeceksin. Hayır hayır sen gelme. Hayır bırak bırak. Hayır dedim. Onur. Hayır hayır ben... Hayır. Şaka. Dur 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 dur. Tamam şaka, gel gel. Kardeş kavgası yine mi başladı Devran'la Onur'da? Hey hey hey, ne oluyor bakayım, ne oluyor?
Hep ben topluyorum diyorum. Onur da sen ben topluyorum diyor. Onur yalan söylüyor.
Onur, kavga duymak istemiyorum ikinizden de. Onur negro mu cici bebe mi?
Dede bebe.
Onur jelibon mu cici bebe mi?
Dede bebe.
Bisküvi mi cici bebe mi?
Dede bebe.
Peki Doritos mu cici bebe mi?
Dede bebe. Ama ben de
Hayır balonu patlatma, o balon abinin de. Hayır dur Onur, o abinin balonuydu. Bak yine ağlayacak, yapma Onur. Onur dedim. Abi kızarsa karışmam. Onur ne yaptın ya? Onur abi kızacak, ben sana söyleyeyim ha. Bu da Onur için. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Onur. Geldim geldim geldim. Bakalım. Afiyet olsun Onur.